Çilek Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün biber dolması yapacağız. Malzemelerimiz 1 adet kuru soğan, 1 miktar kıyma, maydanoz, 2 adet domates. Domatesleri kapak olarak kullanacağız biberlerin ağız kısmına. 1 çay bardağı ıslatılmış yeşil mercimek, 1 su bardağı pirinç, baharatlarımız karabiber, pul biber, nane, tuz var. 1 çay bardağı kadar yağımız var. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Pirincimizi yıkayıp süzdükten sonra üzerine bütün malzemeleri ekliyoruz ve güzel bir şekilde yoğuracağız. Biberlerimiz bu şekilde. Mevsiminde yıkayıp temizlediğim biberleri bir süzgece alıp süzdürdükten sonra buzdolabı poşetlerine aldım ve derin dondurucuda beklettim. Şimdi bunları kullanacağız fakat bunları hızlı bir şekilde dolduralım. Biberler çözülmeden doldurmamız gerekiyor. Bu şekilde doldurup direkt tavaya alıp pişirmemiz gerekiyor. Biberleri bu şekilde mevsiminde alıp dolaba kaldırmak oldukça pratik bir fikir ve tadı da çok lezzetli oluyor. Belki sizlere de fikir olur. Sizler de bu şekilde yaparsınız. Bir tatlı kaşığı yardımıyla biberlerin içerisini dolduruyoruz. Aşırı doldurmayalım. Rahat pişmesi açısından. Biraz boşluk bırakacağız. Şöyle boşluk kalacak biraz. Domatesle kapatıyoruz. Dolmalarımız hazır. Hepsini tencereye aldım. Dolmaların üzerine dökmek için bir yemek kaşığı kadar salçamızı yağda kavuruyoruz ve üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Karıştırdıktan sonra dolmaların üzerine ekliyoruz. Salçalı suyumuzu ekliyoruz. Bu şekilde. Dolmanın suyu yarıya gelecek şekilde ekliyoruz. Üzerine kadar doldurmuyoruz. Bu kadar yeterli. Kapağını kapatıp pişirmeye alalım. Dolmalarımız pişti, hazır. Servis tabağına aldım. Oldukça güzel ve lezzetli bir dolma oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.